Опа-на!
Beyler gelin bakayım. Come on, come on, come on, come on.
Gonna kill you all, bastards!
Что-то тихо больно.
Wonder what's around here.
Belalım, belalım. Herkes tamam mı lan? Kaç kişi var burada? 1, 2, 3. 6 kişiyiz amına koyayım. Aa Bu arada bence flashları açmayalım ha. Hiçbir sik gözükmüyor amına koyayım. Oha oha, bunlar kim?
Пустовато здесь.
Usta what is this amına koyayım?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Daha hala geliyorlar. Yuh be kardeşim. Beyler şimdi planı anlatıyorum.
Kaç kişi olduk?
Bak dinleyin, bilmiyorum çok fazla kişi var.
Evet.
Beni dinleyin şimdi.
Şırıngalarımı bastım abi.
Herkes yukarılara çıkıyor, tamam mı?
Herkes şırıngalarını bassın. Abi herkes şırıngalarını bassın.
Bir üst kata. Bakın ben
Hazırlıklarınızı yapın. Ben başla dediğim an başlayayım.
çıkın hepini dinleyin.
Bana sıkmayın önce de bir söyleyeyim amına koyayım.
Bir dinleyin. Bir beni dinleyin.
Kaan abi insan da aşağıya.
Ben ortaya bomba atacağım. Bomba patladığında başlayın, tamam mı?
<laughs> Kaan abiye bakın imza alıyor. Herkes geçsin bir yerine. Saklanın. Herkes farklı bir yerlere geçsin. O nasıl bir kuş?
Burası neresi amına koyayım?
<laughs> Sen nereye çıktın abi? <laughs> Hazır mıyız? Herkes hazır mı?
Değil değil, dur amına koyayım. Ben bomba atacağım oraya bu arada. Şey yap, oradan kaç. Bomba patladığında başlayın.
3, 2, 1 dediğimiz zaman. Neredesin?
Değil değil. Bomba atacağım diyorum ortaya, dinlemiyor musun sen beni? Sen ne yapıyorsun lan orada? Git uzaklaş.
Tamam abi ya, kaçtım ben buradan ya.
Hoş. Çık. Çık git. Çık git. Uzaklaş.
Hadi başlat artık Kaan abi ya.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Lan sen benim elimde tuttun iyi beni buradan yukarı çekmedin lan. Ben bokunu çekmedim beni. Sen de Mahmut. Ha? Neyi başaramadın amına koy.
Uy.
Yeah! Hadi bakayım 3. Gelin lan. <laughs> Ne oluyor amına koyayım, hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Yine silah takıldı ananı sikeyim. <laughs> Herkes öldü mü lan? <laughs> Alo. Ben 5 kişi vurdum galiba. Silah kaç kere bozuldu hem de var ya. Yaşayan var mı yaşayan? 10 mermi mi? Aa, başka mermi yok. Ölme, ikimiz mi varız? Kapışacak mıyız peki? Toplayalım çıkalım mı? Şu en son vurduğum kimdi? <laughs> Oğlum çok iyiydi bu. Bu atılır bak şimdi şeye. Toplayalım çıkalım bence de. İkimiz birinci olduk sayabiliriz ya. Açlıktan öldüm mü? Yok artık. <laughs> 20 mermi var zaten. Neyle fight atacaksak. Kanka zaten 10 kişi falandık ya. Ama millette artık item kalmadı. Bu son elde büyük ihtimalle. Morty hoş geldin. Güzel de ha. Bunu alıp bak YouTube'a atacağım. <laughs> Eyvallah Şahin, senin de eline sağlık. Güzel, zevkli. Bak Mid'de daha güzel oldu ha. Hafta sonuna alın. Yine böyle bir Zabrola altın falan biriktirin. Hafta sonu yine yaparız lan bunun aynısını. Bakayım. <laughs> Ulan. Bunu kim vurdu? Bu kim lan? TTV katleden mi? Ay bu Zekeriya amına koyayım. Kesin %100. Bunun maskesi nerede? Çadıra git beni top. Nasıl sen yaşıyorum dedin ya oğlum. Bir dakika, bilek nerede lan? Enişte kim enişte? Aa, bir tek ben mi kaldım oğlum? Lan hello. Kim yaşıyor lan? Raider'lar mı geliyor yarrağı yedik. Bu kim? Hiç sıkamamış. Bir şey diyeceğim. Şimdi Raider <laughs> çıkarsa karşıma ben Raider'ları nasıl vuracağım?
Bu sevdalar boşuna, hey bu sevdalar boşuna. Şarkıyı açan <laughs> kimdi lan? Sevdalar boşuna, hey bu sevdalar. <laughs> Güzeldi bak. Full olayı vurgu alıp atacağım şeye. Bak susturucu takmış bu. Ben şimdi milleti nerede vurdum onu da hatırlamıyorum bir de. Benim iki kilim daha olması lazım. Bu kim? Orada kimse yok ama. Bir saniye. Amına koyayım. Map'in FPS'ine bak ya. Akıyor resmen. Beyler kim nerede öldü lan? Ben burayı da bilmiyorum ki amına koyayım. Birini ben burada fena sıkıştırdım bir ara. Yarrağı yedik amına koyayım. Bir duraga diyor. Aa gördüm sizin ölüleri orada. Yok yok öyle bir şey yok. Ya bir siktirin gidin amına koyayım ya. PRS mermiyle öldüremeyiz değil mi lan bunları? Ölme. Bacaklara sıkarsam ölür mü? Oğlum gerçi benim üstüm full ya. Ben niye uğraşıyorum ki? Öyle bir şey yok. Siktir git. Amına kodum seni. <laughs> Kaçın kaçın. Sikecekler. <laughs> Ey abi kafayı. Herkesi toplayamadım ama galiba ya. 6 tane tek var bende. 2-3 tek eksik. Oğlum burayı kim açtı amına? Ne oluyor? Bu kapılar açık mı oluyor böyle normalde? Olmuyor değil mi? Ya bunlardan bir tane daha mı var? 5 milyon mu? Nasıl 5 milyon lan? RYS'ler 5 milyon mu amına koyayım? GG. Ben nasıl birinci? Ben nasıl hayatta kalan nasıl ben oldum ya? <laughs> Nasıl oldu böyle bir şey?